Vodafone FreeZone Şampiyonluk Ligi'nin 6. haftası da tamamlandı. Haftanın en iyi anları Playerbros ile sizlerle. İyi seyirler.
Yalnız Hades'te düştü. Şimdi Ruin kötü pozisyonda. Ruin'in de düştüğünü görebiliriz. Pilot almak istiyor en azından. Kronometre hayatını kurtarmak için yeterli değil ama Bolulu geldi.
Japone!
Bolulu hasarı da getirdi yanında.
Bolulu temizliyor.
Bolulu buraya güzelliği getirdi adeta Closer'a. Son bir vuruş gelecek yalnız Closer inanılmaz tank. Ama katliam oldu.
Katliam!
Bolulu partiye tam vaktinde katıldı.
Daha sonra belki bir Sterak yapmayı tercih edebilir veya sihir içene yönelebilir. Göreceğiz ilerleyen dakikalarda. Büyü hasar da çok fazla çünkü Dark Passage'ın. Tabi aradaki fark çok olunca hasar çıkarma konusunda sorun yaşayacak gibiler. Frozen tek attı Corpse'a.
<laughs>
Dark Passage
Sen de bizlerle beraberdin. Revanş nerelerde ya diye sorduk. Sonra aa evet pardon ligden düşmeyi kaldırmıştık. O yüzden revanş ortalarda yok dedik. Ona da buradan sevgilerimizi yolluyoruz. Corki'den son bir vuruş gelir mi?
Son bir pıt.
Son bir ulti gelir mi?
Roket.
Bolulu'dan bu arada ultiyi gelmedi. Armut çıkmayı başardı.
Valkyrie gelecek mi? Hayır, arkadan kim gelmiş?
Yalnız arkadan Hades geldi. Hades sen nereden çıktın?
<laughs> Işınlandı o da.
O Hades'ten bu arada dans show.
Hades.
Hades'ten Armut'un etrafında.
Oh, oh, oh.
Bir tane barikat var. Storm şimdi yukarı geldi. O üstünlüğü durdurmak istiyor. Ruin'den güzel oynama. Storm burada bu skoru alabilir mi? Güzel ulti geldi burada Storm'dan. Son bir hasar bekliyor sadece Storm ama hayır olmadı. Düşecek mi Storm Edge? Son bir vuruş lazım. Sıçra geldi Ruin. Ruin oynadı burayı Ruin.
Oh! Ruin!
İnanılmaz bir oyun. Ruin mahvetti Storm Edge'de.
Kahveden kimin arkadaşı gelirse onlar kovalamaya devam ediyor.
bu arada şimdi ön tarafta yakalandı Zergsting. Karınları var. Zergsting kayış gibi devreye girdi. İki kişilik bir sersemletme oradan. Nar'ın ultisi de devrede şu anda. Bakalım Flax'i şölünden Metal'le birini alabilecek mi acaba? Tolerant tanklamaya çalışıyor ama seken atış.
Seken at.
Zergsting'i düşürdü. Godbro orada uyutmayı başardı Gragas'ı. Godbro inanılmaz!
Ohoho!
5 monitör mesafesinden uçarı yıldızla aldı adeta Trix'i.
Revanş bu arada her rolü birer kez ziyaret etmiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Takımının ihtiyacı neyse bir tek orta koridorda oynamadı yanlış hatırlamıyorum.
Revanş ne kadar büyük bir fırsat kaçırdığının farkında mı acaba bu dönemde?
Ya revanş şimdi bu ligden düşmeye falan bağlayacaksın gibi böyle hınzır hınzır bakıyorsun.
Yok, hayır. Muhafız ürünü.
Peki.
Hakan.
Tamam. Evet bu fırsatı kaçırdı Johnny.
Ne kadar fazla meme caps olabilirdi düşünsene.
Gerçekten de. Ya bu arada bence revanşa dair bol miktarda meme ve caps var. Hani orada ona dair bir eksiklik yaşanmıyor ki.
Yeter mi diyorsun? <laughs> Yok, başlamamış, hayır. Sadece yemliyorlarmış. Ben de yemlendim bu arada.
Şimdi Godbro'dan bir deneme.
Oo, oldu.
Godbro buraya kadar diyor Nagne.
Zoe vardı, fotoğrafa gitti orada.
Ama Wendelbo sıçrasını harcadı. Pilot sıçra ve şifasını harcadı. Onu söyleyelim. Orta koridorda şimdi birebir. Burada Korean Kid alabilecek mi? İlk son bir vuruş ve aldı.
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 İşte Irelia'nın etkisini sonunda görüyoruz.
Ejderi Galatasaray'a gidecek.
Nagne skoru Galatasaray ejderi getirdi, hatta daha fazlasını da getirebilir. Bu arada Penki tolerantın üzerine doğru gidiyordu.
Arkadan da geliyorlar.
Madness'tan kullanılamıyor. Madness'tan değişik bir sıçra.
Ne?
Madness rakibin içine kullanan sıçrasını ama hala hayatta şu anda. <laughs> Takım arkadaşları yetişti. Bu arada Holy Phoenix bu skor almayı başardı. Sangan düştü. Holy Phoenix düşmek üzere. Holy Phoenix'in koruyucu meleği devrede. Hios gidip son vuruşu yapıyor. Madness, Gadro ve Hios bekçi gibi bekliyor Holy Phoenix.
İşi bitirdiler.
Sangan Madness'ı yakalıyor.
Oo!
Bu oyunun son anlamına gelebilir. Buraya kadar diyor Penki. 60 saniye ölüm süresi var Mendes'in. Farfetch'ten bir sıçra Gadro'yu yakaladı.
Gabro!
Gadro'nun sıçrası yok. Şimdi kullandı onu.
Poli!
Bu arada Ece'nin çağrısı geldi.
Yalnız!
Farfetch yakalayabilecek mi? Kenan aralara girdi. Holy Phoenix kayıtlamaya çalışıyor. Hala koruyucu meleği var. Bu arada düşmek üzere Gadro düştü. Buraya kadar deyip tabii ki de Agnes skoru alıyor.